Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Galatasaray'ın saat 8.45'te oynanacak Union Slide herhalde. Union Slide maçını simüle edeceğiz arkadaşlar bugün. Bu arada arkadaşlar yani az önce sosyal medyada gördüm arkadaşlar. Rams Park'ta tutulacak bir oyuncu yok ama Icardi gibi böyle kaliteli falan oyuncular var falan diyorlardı. Orada öyle okudum. Ondan sonra ama teknik direktör, diğer teknik direktörler gibi ben de gideceğim kendime kulak tıkıcı almayacağım dedi. Taraftarı çok iyi olduklarını düşünmüyorum falan gibi şeylerle yanıtladı. İnşallah gücümüzü gösteririz. Yeneceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada Icardi'yi de ilk 11'e koyacağım. Nerede şu an Icardi? Icardi nerede? Ha, ilk 11'deymiş lan. Nasıl Icardi? Zaten Osimhen yedek kulübesinde olacak. Şalay zaten kırmızı kartlı. Sar oynayacak. Lemina'ya arkadaşlar sosyal medyada gördüm ama yine de sosyal medyada bacağım iğneyle olsa bile yine de oyunda olmak istiyorum dedi ama ben şu an onu koymak istemiyorum. Barış Alper'i de koydum o tarafa. Singo zaten sakat değil mi? Singo sakat olmalı bence. Sakattan değil mi? Sakat, evet sakat. Öyleydi, ben görmüştüm. Abdülkerim sakat değil, Sanchez dedi. Herhalde kadro bu şekilde diye düşünüyorum. 15 dakika mı yapayım? 10 dakika olsun hadi arkadaşlar. Profesyonel mi? Orta seviye olsun ya. Profesyonel de iyi ikisi de neyse. Bu maçı da alırsak bu maçı da Galatasaray alırız arkadaşlar. Artık bitiririz yani. Şu an çünkü Galatasaray bu arada 9. sırada Şampiyonlar Ligi'nde arkadaşlar. Bakalım bu maçı simüle edeceğiz. Yani bu maçı da yenersek yani Galatasaray'a helal olsun diyebilirim. Çünkü şu an kaç? 3 galibiyeti var herhalde Galatasaray'ın. 3 mü 4 mü ne galibiyeti var herhalde Galatasaray'ın. Ya 3 ya da 4 galibiyet. Herhalde ki 4 olması lazım. Sadece bir tek şeye yenilmiştik Frankfurt'ta sadece. Evet 4 arkadaşlar. Bu da 5. olacak. Bakalım kim yenecek. Böyle çok güzel de futbolcuları da yok yani. Ben şu an Union Slide'ın öyle düşünüyorum. Singo sakat olmasaydı, Osimhen de sakat olmasa da o zaman iyi olurdu belki. Singo sadece şu an bizi şey yaptı. Oğlum adam bir maçta hemen sakatlandı lan. Ben sakatlanmasını hiç istemiyordum ya. Hiç Galatasaraylılar şu an Rams Park'a doğru belki de girmişlerdir. Ya şu andan bu arada gol attılar ama offside.
Sizce arkadaşlar skor tahmini kaç? Benim tahminim yani. Bence zorlu maç olacağını düşünmüyorum ama biraz zorlayarsa olur. Ben 4-2 alırız. Ben 4-2. Oha, adam öldü lan. Barış Alper. Şimdi hemen Barış Alper'e kaçan bir top. Barış Alper'le bir gol atayım da az önceki sinirlerini şey yapsın. Uy, ne olmadık. Uy. Ama orada işte Kali, Kalli mi ne? İsimleri de çok değişik. Bizimkiler baksana, en azından bizimkiler bir şeye benziyor. Sanchez'dir falan. Bunlar ise bir tek iyi olan ismi Kevin Rodriguez. Gabriel Sara. Sara sonra. Bu arada Uğurcan yani her kurtarışlarını yaptığında mükemmel kurtarış yapıyor. Yaptığı kurtarış da kurtarış yani Ederson gibi öyle salak salak kurtarışlar değil yani. Kurtarışları da bok gibi yani Ederson'un arkadaşlar. Şimdi buradan pardon yani bok gibi dedim ama pardon arkadaşlar. Oha oha sıça tövbe tövbe ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Abi bak bu hakeme çok sinir oluyorum ya. Şu e-futboldaki hakemlere çok sinir oluyorum vallahi. Torreira çık zaten adamların boyları. Oha, Abdülkerim iyi çıkardı orada. Şof, adamların ismine baksana, Şof diye futbolcum var. Abdülkerim var lan. Hayırdır oğlum? Bunların teknik direktörleri uf bu arada Kazımcan'dan sekti. Bunların teknik direktörleri arkadaşlar görecekler Galatasaray'ın kim olduğunu. Bodo Glimt'e de diyorlardı. 3-1 nasıl yendik? Götümüzle mi yendik Allah Allah. Arkadaşlar mal mal şeyler işte teknik direktörler bilmiyorlar ki Galatasaray. Icardi. Icardi bile basın toplantısında diyormuş ki benim özelliğim sadece gol atmak diyormuş. Geldiğim günkü gibi yine o formu yakalamak istiyorum falan öyle bir şeyler duydum. Barış Alper az önce düşmüştü yere, intikamını almak istedi, golünü attı Barış Alper. İşte gol anı. Sane burada topu aldı. İşte pasını aktardı Barış Alper'e. Barış Alper orada sağ köşeye. Şarpen zaten sen kimsin gidiyor Barış Alper'i mağlup edemedi. Gol attı Galatasaray. Gol. Buradan da yazıyorum arkadaşlar. Bu arada hemen adamlar geldi yani neredeyse diyecektim. Leroy Sané, Gabriel Sara, Sara'nın ortası penaltı noktasına bir kafa sana Nurcan. Burger diye isim mi var kardeşim? Yok ekmek kolası. Yok balıklama atlayın abicim. Öyle isim mi var ya? İsimleri de isim değil yani. Barış Alper, Kevin McAllister, Gabriel Sara. Çok rahat. Çok rahat. Adam sürekli orta çekiyordu, artık gol atıyor.
Icardi inşallah bir gol atar yani. Maçta illa atar da hat-trick yapıyormuş. Bu arada arkadaşlar Icardi bir de 7 gol atıyormuş. Şampiyonlar Ligi'nde en golcü kişi oluyormuş. 7 tane atsa var ya ne maç olur ha. Ay zaten atamaz da 3 tane falan atsa aslında en azından olur gibi. Harbiden arkadaşlar 3 tane atsa falan aslında iyi. 3 tane de yeter bize. Ama Icardi baba eski formuna dönmesi için 40 fırın ekmek yemesi lazım yani bence. Bana göre öyle, daha sözleşme zaten yenilense yenilenir aslında yani. Çünkü o kadar da kötü değil yani ama gollerini atıyor. Ben bir şey demiyorum. Gollerini atıyor da onlar da boş kale ama neyse. Yine de atıyor mu atıyor yani, az çoktan iyidir. Adama kilolu kilolu diyorlar da ne oldu adamın ligde kaç, 6 mı 7 mi ne golü var. 13 maçta 7 golü var herhalde, öyle az önce sosyal medyada görmüştüm. Hemen ben de dedim bu maçı çekelim dedim. Yani çünkü bu maçlar sürekli olmuyor ki arkadaşlar. Her zaman çekemiyorsun yani. Mesela Liverpool maçını her zaman çekemezsin ki. Bir kere çekersin anca. O maçı daha hiç göremezsin yani. Tarihte çok görmezsin yani. Nadir görürsün yani. Sen kaç kere gördün Liverpool'la Galatasaray'ın eşleştiğini? İşte bak yani görmezsin kardeşim. Oha sana ben de çekecek zannettim. Çekmeye çalıştım. Sağıma çekeyim dedim. Olmadı. Kevin McAllister. McAllister deyince aklıma normal McAllister geldi. Burgess. Adamın ismi Burgess ya. Ya böyle futbolcuları kim ki oğlum biz yenecekler. Biz yensinler var ya. <laughs> Bir de Frankfurt gibi 5 tane yiyormuşuz. Arkadaşlar. Son anda ya. Barış Alper de Allah ne verdiyse verdi. Bu arada Sané'ye mükemmel gitti. Sané bu arada Bodo Glimt maçı mı? Evet. Bodo Glimt maçında tren gibi gitti. Bu arada Icardi. Şerpen. Oha nasıl çıkardı o şu vuruşu. Shot. Kevin Rodriguez. Kevin Rodriguez herhalde bizim ligde bir tane Çaykur Rizespor'da mı ne? Onunla var herhalde. Adamlar da bir tane Rize'de miydi? Bir yerdeydi de unuttum. Onlarda da bizim ligde de bir tane Kevin Rodriguez vardı hatırlıyorsam. Vardı evet, bir tane vardı sanki. Sanki bir tane vardı arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. İlk yarı 2-0 yani. Union Saint Gilles'i nasıl yenemeyeceğiz ki biz? Ya yeneriz arkadaşlar, basit yani. Osimhen de yedek kulübesindeymiş. Mario Lemina da herhalde öyle diye düşünüyorum. Ama inşallah bu maçı alırız. Başarılar diyorum Galatasaray'a. Hatta kendi takımım olduğu için daha da çok başarılar diyorum.
Icardi bir gol atar inşallah herhalde. Şampiyonlar Ligi'nde ilk golünü atar inşallah bugün. Ya bu takıma da gol atamıyorsa yani Icardi'yi derim yani, o şeyi artık derim yani. Bunu yaparsa Icardi kulüpten. <laughs> Bu arada bütün Arabistan Ligi falan onlar Icardi falan istiyorlar diyorlar da Icardi de gitse de çok da bir şey değişmeyecek ki zaten abi. Adam anca tatile gidiyor lan. Tatilde yapsa, bizim sporumuz tatil olsa Icardi bütün her şeyden 100 alır. Sana söyleyeyim 100 alır. 100 olur hatta. Hatta Saka falan o Haaland falan o futbolcular da 0 alır. Sana o derece söylüyorum. Osimhen de 0 alır lan. Osimhen hatta eksi alır oğlum. O adam deli gibi çalışıyor antrenmanlarda. Görmüyor musunuz arkadaşlar adamlar? Evet arkadaşlar, az önce değişiklik yapacaktım da yapmadım ya. Icardi karşı karşıya, Icardi. Eskiden Şampiyonlar Ligi'nde Icardi neydi ya? Şampiyonlar Ligi'nde şimdi Barış Alper, Barış Alper, Barış ceza alanında Barış, Barış çekti soluna, Barış, Barış Alper bu arada. Uf! Uf uf uf, sapla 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 sapla, ne girdi? Ne girdi Barış Alper sol ayakla. 2 gol attı birden. Ne çekiyor ya soluna sağına. 90'a mı yapıştırmış? Sana bir şey söyleyeyim mi var ya? Bugün Rams Park'ta maç çok güzel bitecek. Galatasaray evinde hiç yenilmiyor arkadaşlar bu arada. Onu söyleyeyim. Bak Liverpool'a bile yenilirsiniz dediler. Adamlar o kadar bir taraftarın şey oldu ki arkadaşlar. Arne Slot bile yani takımı sıçacak da ağzına yani şimdi. O kadar da küfür etmiyorum ama yani çok kötü bir durum yaşadı orada Liverpool. Liverpool'lular rezil olur yani o maçta rezil oldular zaten de. Sert gönderiyor Barış Alper bu arada kaleciye gitti. Oha nasıl bir maç oğlum bu şu an. <laughs> Arkadaşlar Barış Alper şu an hat-trick mi yapıyor? Icardi atamadı daha oğlum. Icardi'nin daha iyisini görmedik. Sana nereye atıyorsun? Torreira şey mi oğlum? O şey maçını mı atıyorsun? <laughs> Of ay ya yandan gitti ya. Torreira da atsaydı bari adama şey diyorlar ya. Barış Alper üstüne gitti. Kevin McAllister.
Kevin Rodriguez bu arada ayak vurdu Torreira. Torreira. İlkay bu arada soktu içeriye Barış Alper'e. Barış Alper hat-trick mi? Icardi karşı karşıya Icardi. Icardi direkten döndü. Sané. Lan. Abi bu Icardi bassız mı? Sana bir şey söyleyeyim mi? Icardi mama bir. Ya abi ben Icardi'ye daha güvenesim gelmiyor ya. Forvet'teyken daha güvenesim gelmiyor. Vallahi güvenesim gelmiyor abi ya. Ya şimdi burada Icardi'cileri söylesem. Siz güvenirsiniz misiniz? Bak konuşamıyorum arkadaşlar ya. O derece ya. Abi var ya şu an Icardi'ye çok sinirlendim. Abi o pozisyonu aynısını bu arada gerçek maçta kaçırdı biliyor musun? Barış Alper'in golünü de onun sayesinde attı. Yoksa kaleci şey yapacaktı belki de. Onun yüzünden bile belki de yenemeyecektik o maçı. Icardi'nin attığı o şeyler de hepsi arkadaşlar boş kale. Kazımcan getiriyordu zaten o topu. Görmediyseniz görün izleyin yani. Ya her topu Icardi, her top beleşe gitti o top. Bir tek o rovaşatamsı bir golü kendisi attı. Diğerlerinin hepsini adamlar attırdı. Bak Şalay'ın golünü hepsini bakın ligde. Ligde bakın arkadaşlar, ligde bütün maçları izleyin. Hepsinde Icardi'nin gollü olan maçlarını gösterin orada izleyin. Hepsinde Icardi'nin boş kale olduğunu görürsünüz. Sadece ve Kayseri miydi neydi maçıydı? Göztepe miydi? Ha, Göztepe maçında anca onda şeyden attı. Yoksa hiçbir şey bütün maçlarda hepsinde şeyden vurdu arkadaşlar. Bana güvenmiyorsunuz. Kendiniz bakın arkadaşlar. Kanıtını gösteriyorum. Bak gerçek oyunda bile yani bu kadar Icardi şeyse ben daha bir şey diyemem. Bak nasıl adamlar bir omuz atıyor, adam ölüyor. Domine olduğu için artık yani ben bu Icardi'ye daha hiçbir güvenesim gelmiyor arkadaşlar. Bak bu şutu bile kaçırdı ya. Barış Alper bile attı bak. Ama iki gol attı en azından Barış Alper. Şimdi arkadaşlar suçlama yani. Şimdi Barış Alper güzel oynuyor. Koşuyor moşuyor tamam. Gol atamıyor çok ama ben Barış Alper'i seviyorum yani. Kötü attı tamam onu biliyorum ama ya abi şimdi sıkıntı orada değil ki. Sıkıntı şeyde abicim. Icardi'de forvet lazım bize şu an. Galatasaray'a Lokman zaten transferi hala bir ikna etmeye çalışıyor Osimhen. Haberlerde öyle gördüm. Ama yani gerçekten bu transferin artık gerçekleşmesi lazım. Galatasaray öyle bir transfer bombası yapması lazım ki o şekilde biz şeyi yapalım yani. Bunlar şu salak pozisyona baksana. Bakın arkadaşlar bakın. Geçti zaten. Pozisyon pozisyon değil. Adam attı. Gördüyseniz görmediyseniz videoyu geriletin. Görürsünüz. Pozisyona baksanız arkadaşlar.
Lyson. Dediğim gibi arkadaşlar, Icardi konusuna gelirsek Okan Buruk yapmasa da bir şey değişmez zaten. Ya yaparsa da hiçbir şey değişmeyecek. Onu söyleyeyim bir kere. Ya Arap şeyleri falan istiyormuş ya arkadaşlar. Onlar yalan. Yalan haberler yani. Onlara bakmayın. Hadi gerçek diyorlarsa bu yok bu site en iyi doğru bir site diyorsanız ben ona bir şey karışamam daha arkadaşlar yani. Zaten Galatasaray'a o Icardi şeyi bitti yani. Karısı bile demiş yani bu ülkeyi terk edelim falan diyormuş. Zaten daha yani bitmiş yani zaten bu Icardi ne kaldı ki Icardi'nin? Yani sakatlıktan sonra bu Icardi'ye bir şey oldu arkadaşlar. Ya bu sakatlık bitirdi adamı. Kariyerini bitirdi diyebiliriz. Yani yok kızlarla şeymiş, Milan falanmış bir şeymiş. Adamın kariyeri bitti. Ya bu kızlar bitirdi zaten. Yani hiç yani kusura bakmayın ama bu şeyler bitirdi yani. Erkek o şey Icardi'yi. Adamlar ne güzel kariyeri vardı ya. Baksana abi şurada bile oynayamıyor. Ya bak şimdi diyecek olanlar varsa aranızda belki söylersiniz, kusura bakmayın ama belki diyenler olabilir ama şey derler belki de. Abi senin suçun, sen daha gol atmayı bilmiyorsun etmeyi biliyorsun diye. Abicim bak kaç fırsatı golleri çeviremedi ki Icardi bak. Sane bile az daha atıyordu yani. 3-0 bitti arkadaşlar. Neyse Icardi konusunda burada kapatmak istiyorum arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Barış Alper maçın adamı oldu. Buradan da sesleniyorum arkadaşlar. Teknik direktörüne bunların Trent'mişmiş, Sait miymiş, Gillis'miş miydi? Bu futbol kulübüne buradan sesleniyorum. Bu maçı elimizde Galatasaray 3-0 ya da 4-0 ya da 4-1 illa yenecek bu Galatasaray. Maçın sonucunda göreceğiz arkadaşlar. Göreceğiz. Şey de diyorlardı, Liverpool'a da diyorlardı siz en az 8 tane yersiniz falan diyorlardı. Ne oldu? 1-0 yendik. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.